Nicer Dicer şey kesmek için, sebze kesmek için.
Takıya falan harcıyorum, mücevhere. beş on bin dolar falan. Ama ben Amerika'da yaşıyorum.
Çanta charmları <laughs> bin lirayla daha yukarı olabiliyor bazen.
Kıyafet. Fazla harcam abi ya. Babam verdi her şey kıyafete veriyorum. altı yedi veririm abi.
Makyaj malzemesi. altı bin lira falan. Benim param olmadığı için üzmüyor ama annem üzüyor.
Taksiye çok harcıyorum. Değişiyor. otuza yakındır yüksek ihtimalle.
Damacana su. <laughs> Yani çeşmeden akan suyu içebilmemiz gerekiyor bence.
Makyaj malzemeleri alıyorum genelde. Yani var mesela bir allığın iki üç farklı rengini alıyorum. Halbuki bir rengi bana yetiyor. Bir buçuk iki arasında falan oluyor yani.
İki ayda bir ayakkabı alıyorum. <laughs> Ayakkabılar artık alıp başını gittiği için beş buçuk altı.
Yani ıvır zıvır Temu, Flying Tiger'lar. Evde ihtiyaç olmayan değişik bir pipet görüyorum. Onu alıyorum veya bir mandal oluyor. Saçma sapan, yani asla ihtiyacım yok. Yani aylık bu Temu masrafım oluyor bir bin iki civarı.
Biz kadınların galiba en gereksiz şeyi ilk gördüğünde almak oluyor. Çocuğum için aldığım için o bir istisna ama yani iki bin beş yüz üç bin T L gibi bir şey oluyor ortalamada.
Kokteyl olabilir mi? Bir kokteyl sekiz yüz dokuz yüz lira kadar işte. Ama gereksiz değil bence. Yani hani evde de yapılabilir sonuçta ama eğer ki ona para veriyorsan demek ki istiyorsundur, gereklidir yani.